Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Quechua markalı arkadaşlar Decat, Decathlon'dan aldığımız çadırı açacağız arkadaşlar. üç kişilik. Arkadaşlar daha önceden hiç açmadık arkadaşlar bu çadırı. Şimdi sizlerle beraber evde açacağız arkadaşlar. Hatta ilerleyen zamanlarda otuz beş abone olursak bunun kamp vlogunu çekeceğiz. O zaman çadırımız gelsin. Oh, çok ağır arkadaşlar. Kaç kilo bu arkadaşlar? Çok ağır. O zaman hadi kurmaya başlayalım. Arkadaşlar burada şeyleri falan yazıyor. Yüksekliği yüz yirmi santimetre. Genişlik yüz doksan beş santimetre. Eni ise iki yüz on santimetre. Evet arkadaşlar, şu an burada açma çabaları. yüz kilo bu. Aa, buraya bir tane vida buldum. Sanırım bunlar vida arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, şu an deminkiler bu arada arkadaşlar kazık çadırıymış arkadaşlar. Eğer otuz beş bin like gelirse arkadaşlar kamp yapacağız. Arkadaşlar belki onu gerçekte deneyebiliriz. Evet, şu an çadırı açıyorum ama bu ne? Ne oluyor şu an? İçinde kayboldu. Eee, bu ne? Arkadaşlar bunlar çadırımızın demirleri sanırım. Bu sanırım bizim çadırımız.
O çadırın kılıfı. Onu en üste koyacağız.
Aa, arkadaşlar bu çadırın kılıfı.
Onu en üste sereceğiz. Onu kenara koy şimdi. Onu kenara koy şimdi. Çubukları da kenara koy. İlk önce o mavi olanı güzel bir aç bakalım.
Arkadaşlar.
Düzgün açarsan, öyle yamuk yumuk açarsan olmaz Sema. Düzgün açmalısın.
Ah. Oha, çok büyük bu. Ben bunun içinde kaybolurum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çadırı aldık ama daha hiç kurulumunu yapmadık. İlk defa açıyoruz.
Evet.
Yani ben bu çadırı alalı yaklaşık iki ay olacak. Tabii kamp yap, kampa gitme şansımız olmadığı için. Sema ile bu akşam ne yapalım deyince çadırı kuralım baba dedi. Hadi kuralım dedik, bakalım nasıl bir şeymiş.
Evet arkadaşlar.
Tabii alırken mağazada kurulu halini görerek aldık. Biliyoruz yani nasıl bir şey olduğunu. Bizim eski çadırımız vardı normalde fakat biraz daha böyle iyi bir çadır almak istedik. Decathlon'un Quechua marka üç kişilik çadırı.
Çadırı.
Evet, şimdi onu yaydık Sema. Şimdi çubukları takacağız.
Geldik şimdi. Çok büyük. Evet arkadaşlar, ilk önce çadırımızı yay-, yaydık böyle arkadaşlar. Şimdi çubuklarını takacağım. Böyle.
Evet, ben sana yardım edeyim kızım.
Oh.
Evet, çubukları da bu arada kaliteliymiş. Yani bizim bir önceki çadırımıza göre çok güzel bir ürün olduğu belli.
Evet. Arkadaşlar.
Böyle gel Sema.
Geleyim ben öyle.
Kamera açısına gel sunucu olarak. Şu an kamerada gözükmüyorsun sen mesela.
Aa! Olta tutuyorum. Oltayla balık tutuyorum.
Babacığım ilk önce bunu yapalım.
Yuppi, oltayla balık tutuyorum. Ama bu olta sanırım fazla uzun. Ah, ne oluyor? Ah, bu kaç metre? Arkadaşlar. Ah. Ya. Arkadaşlar şu an burada zor anlar yaşanıyor. Ah!
Tak onları birleştireceğim. Sıkıştırdın mı? Hı, tamam.
Evet arkadaşlar, şu an buraları göremezsiniz. Başka çubuk yok. Aa!
Evet.
İki çubuk daha istiyormuş. Arkadaşlar bu arada bu kap yağmur ve rüzgardan koruyor sanırım.
Şimdilik
Evet, bunu takınca yağmur ve rüzgara karşı yüzde yüz dayanıklı oluyor sanırım. Buna garanti verebiliriz sanırım. Şimdi takmaya deniyoruz. Bu tül çok güzel. Şimdi elimde olsa Barbie bebeklerime <laughs> kıyafet yapardım ama neyse. Bu ne ya?
Sema Miray.
Evet.
Babacığım.
Evet.
Buradan öyle mi yapıyoruz? Galiba öyle.
Bak, çadırın sahibi sen değil misin?
Kızım ben de ilk defa kuruyorum çadırı.
Aa. E o.
Sema sen şu anda kamerada değilsin ve kameranın önünü kapatıyorsun.
Tamam.
Şöyle ortaya geçersen daha iyi görünür.
Tamam arkadaşlar, parti var. Evet, ben iteyim.
İt bakayım çubuğu oradan, çubuğu oradan it bakayım.
Evet arkadaşlar, şu an bayağı bir uca geldim.
İt bana doğru.
İtiyorum.
Bekle. Evet it.
Uhu.
Bekle. Bekle, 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 bekle. Çok gittin.
Ah, çok geldi.
İt.
İtiyorum. Ah, itiyorum.
Bekle.
İtiyorum.
İt.
İtemiyorum. İttim.
Bekle.
Bekliyorum.
İt.
Öf, çok sıkıcıymış bu görev.
İt, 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 it.
Ben de çadırı kurmak istiyorum.
Evet.
Ay.
Tıttırı tıttırı.
O uca geç, o uca geç, o uca geç.
Geçtim arkadaşlar.
Tut orayı.
Tuttum buraya. Ah, ah. Ah, ah, ah. Ah. Çadır böyle mi kırılıyor? Ah. Oha. Ah. Ah, ne oluyor? Arkadaşlar. Uhu. Bundan ne güzel ya. Ne güzel bir şey.
Evet, bir tanesi halloldu.
Tamam. Ben bunu tutuyorum yoksa çadırımız gidecek.
Şimdi diğer çubuğu da öbür taraftan.
Ben nasıl
Onu bırakabilirsin artık.
bıraktım?
Aynen. Şimdi gel buradan.
Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an ikinci aşamaya geçtik. İkinci çubuğu sokuyoruz. İki tane çubuk varmış. Benim oyuncak çadırlarımda nedense bayağı var. Aa, aa.
İt oradan.
Nasıl iteyim ben? Çekiyorum arkadaşlar itmek yerine.
İt.
Aa.
Bekle.
Şunu geçirmemişsin.
Evet, bir tane atlamışız galiba. Evet, evet.
Yuh.
Yok, atlamadık ya.
Arkadaşlar şu an evde yüz doksan beş santimetrelik ve uzunluğu işte yüz yirmi santimetrelik bir çadırla.
İt, it.
İnşallah tavanlar yüksek.
İt.
Ay.
İt babacığım.
İte, itemiyorum. İte, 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 itiyorum.
İt.
İtiyorum.
Şöyle yap.
Aa.
Geç babacığım, öbür tarafa geç. Ucuna geç. Ucuna geç.
Aa, geçtim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an burada bir uğraşlar oluyor.
İt.
İtiyorum. İtilmiyor. Ah. Evet arkadaşlar. Ay. Ay ne oluyor şu an? Ay çadır beni yiyor. Ay şu an ne oluyor? Ay. Arkadaşlar şu an çadır. Yalnız bayağı büyük. Ben çok sevdim bunu. Arkadaşlar yine söylediğim gibi otuz beş otuz beş veya kırk like gelirse arkadaşlar Denizli Göleti'nde yirmi dört saat kamp vlog çekebiliriz. Evet, bu çadırla çekeceğiz sanırım.
Çadırımızın temelini yaptık arkadaşlar. Şimdi geldi.
Evet, çadırımızın sevgili arkadaşlar,
İçine gireyim. Şimdi arkadaşlar kapatıyorum.
çadırımızın temel iskeleti kuruldu. Şimdi kılıfını geçireceğiz.
Evet arkadaşlar. Büyük bir hevesle kurduğumuz çadır. Bunu nasıl açacağız geri? Ah! Ah! Öndeki çok büyük.
<laughs>
Arkadaşlar benim yirmi santimetre boyumdan küçük. Aha! Nasıl açacağız?
Tam çık şimdi içinden.
O, o, o.
Babacığım lütfen kibar olursan sevinirim. Alır almaz deform etmeyelim. Tamam.
İçi çok güzel.
Şimdi kılıfını takacağız.
İçi çok büyük arkadaşlar.
Beğendin mi Sema?
Beğendim, çok büyük. Arkadaşlar buradan bir tane penceresi var. Burası böyle çok güzel pencere. Buraya
İç, içinden bakalım içi nasılmış.
Evet arkadaşlar içi böyle kesinlikle çok güzel.
Bak şurada e, elini sok onun içine.
Neyin içine?
O şeyin. Heh, bak oralara da böyle küçük eşyalar koyabiliyorsun.
Ha, çok güzel. Sen de var.
Buraya da buraya da kamp lambanı takıyorsun.
Aa, aa, aa.
Evet.
Serçe parmağım. Arkadaşlar çok geniş burası.
Çok güzel. Ev gibi değil mi?
Evet, ev gibi.
Hadi kılıfını takalım.
Keşke hala küçük olsaydım, üç dört yaşında olsaydım burada çok güzel evcilik oynardık yani. Çıkıyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada evde bir tane cennet papağanı var arkadaşlar. Ve evde altı çeşitte balık var arkadaşlar. Onlar ses çıkarıyor şu an. Biz de burada çalışıyoruz.
Evet Sema Miray kılıfını takacağız.
Evet arkadaşlar, burada kesinlikle her şeyi ben yapıyorum. <laughs> Çadır ne kadar o. Gidiyorum az kalsın arkadaşlar bu çadırdan. Evet, ben şöyle kenara geçiyorum.
Evet, kapısı nerede bunun? Kapı buradaysa. Evet.
O o o o.
Çek bakayım oradan. Çek çek çek.
A o o o o.
Bir dakika. Bir dakika. Çek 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 çek. Çek çek çek.
Ne oldu? Aa.
Bir dakika, kapı kısmını bulmamız lazım. Orada kapı kısmı var mı?
Sanırım
Fermuar var mı orada?
evet.
O zaman bu buraya gelecek. Çevir.
Evet.
Çevir. Evet, çeviriyoruz. Çeviriyoruz.
Çeviriyoruz.
Çeviriyoruz.
Çeviriyoruz.
Bir dakika.
Aa tamam, bu şuraya gelecek. Okey, anladım.
Evet.
Bu ne? Ne bu?
Şimdi bu şöyle takılıyor herhalde. Bak şuradaki şeylere takacağız onu.
Evet arkadaşlar, burada uzun uğraşlar sonucunda bir kamp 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 evet.
Bak şu yeşil şeye, halkaya tak. Yeşil halka var orada. Sen orayı. Yeşil halka.
Okey.
Gördün mü?
Hemen taktım.
Tamam.
Burada da var sanırım. Yok, burada yokmuş.
Onu o kazık, oraya kazık çakacağız.
Kazık mı?
Evet, oraya kazık çakacağız.
Kazıkları merak ettim.
Tabii evde olduğumuz için
Evet arkadaşlar.
<clears throat> kazık çakamayacağımız için
Alt komşunun tavanına kazık çakıyoruz. Çek. Burası müthiş karanlık oldu yani.
evet, bunu, bunu çekmemizin amacı zaten güneşten ve yağmurdan korumak için.
Yağmurda. Bir şey diyeceğim. Bu taşın benim camımı kapattı ama. Cam.
Evet.
Evet arkadaşlar, acaba çadırın içinden ne çıkacak?
Bir dakika, bu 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 Sema Miray. Sema Sema Miray, bunun bunun kuruluşu bir dakika.
Acaba çadırın içinden ne çıkacak? Çok zor arkadaşlar kuruluş.
Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. Şuradan kazıkla kazıkla buraya çakılıyor bu. Sema.
Okey.
Bu böyle duruyor. Tabi evde kazık olmadığı için onu da gerdiriyorsun. Gerdir. Böyle çakıyorsun.
Evet arkadaşlar, kazıkları merak ettim şu an.
Evet.
Kazığı merak ettim, bakacağım. Aa. Arkadaşlar bizim çivi dediğimiz kazık çıktı. Evet, herkes
Evet Sema Miray. Nasıl buldun ürünü?
güzel buldum. Şimdi kazıkları bakacağım.
Hepsini çıkarma kızım. Daha çok da dağıtmayalım.
Bunlar çok güzelmiş. Benim düşündüğüm daha kalındı.
Evet.
Kazık dediğimiz buymuş arkadaşlar.
Nereleri çakılıyor göster bakayım.
Ee, ü, ü, ü.
Evet. Ma yeşilden, yeşilden. Yeşilden. Heh, oradan.
Arkadaşlar biz bunu şu an buraya çaksak alt komşu herhalde polisi çağırır.
<laughs> Evet, gir bakayım içeri.
O sırada biz.
İçeri gir bakayım.
Şu kazığı bırakıyorum. Arkadaşlar.
Tabii biz ha, şeye gittiğimiz zaman, kampa gittiğimiz zaman alta met sereceğiz. Uyku tulumlarımızı sereceğiz. Öyle uyuyacağız değil mi içerisinde?
Evet arkadaşlar, uyku tulumlarını da gösterelim mi yoksa başka bir?
Başka bir zaman.
Okey.
Evet, Decathlon, Decathlon'dan almış olduğumuz Quechua marka üç kişilik çadırın Kurulumunu Sema Miray sizlere tanıttı.
Arkadaşlar. Çadır. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı kesinlikle.
Sema Miray'ın kanalına beğeni yapmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, eğer bunların hepsini yaparsanız arkadaşlar kırk abone olduğumuz zaman arkadaşlar kamp vlog çekeceğiz arkadaşlar. Hem de yirmi dört saat.
Evet.
Evet arkadaşlar, hem de deniz göletinde. Göletin orada, gölet.
Evet.
Bakın.
Sema zaten e, sonbahar kaşifi e, sertifikası var.
Evet ama kaybettim.
Daha önce böyle e, doğa kaşifliği eğitimine katıldı ve kendisine bir e, kaşif sertifikası verildi.
Kaşif oldu.
Biraz doğaya aşina bir çocuktur kendisi.
Evet arkadaşlar, şu an burada.
Babacığım içeriden çek, içeriden. Onun içeride de parçası var.
Ha.
Tamam mı?
O, çekemiyorum.
Çok deforme etme lütfen.
Hemen açalım. Arkadaşlar ayı falan girerse <laughs>
Sema böyle kamptayken ayı gelirse ne olacak peki?
ayı gelirse ee, evet, Zortingen patates arkadaşlar.
Zortingen patates. <laughs> Hadi bakalım, kendine iyi bak.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Benim kanalıma abone ve like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Çadırımı beğendiyseniz arkadaşlar like atın. Beğenmediyseniz abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.